Tombik emaye çaydanlık takımı, 260 lira fiyatı. Hisar düdüklü tencere, 7 litre kapasiteli, 210 lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile el örgü ipi, tanesi 13 lira. Emsan balık tavası, 32 santim boyutunda, 90 lira. 6 parça kristal kavanoz seti, toplam 45 lira. Ahşap pizza sunum tabağı, 50 lira. Döküm gözleme, bazlama ve pizza tavası, 36 santim boyutunda, 160 lira. Karaca 12 parça mutfak seti, toplam 140 lira. Ütü masası, 160 lira fiyatı. Çiçek desenli hurç, 20 lira. Bakliyat kabı seti, toplam 60 lira. Gökkuşağı kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 65 lira. Saksıda mandevilla çiçeği, 60 lira. Yuvarlak sandalye minderi, 25 lira. Şafır ekmek kızartma makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 280 lira. Kili kırmızı renkli kokine çiçeği seti, toplam 35 lira. Yedili kristal taşlı baharatlık takımı, 90 lira. Yuvarlak davul fırın, 2 yıl garantili, 169 lira fiyatı. Siyah masa lambası, 20 lira.
Asılabilir raf dolap içi raf, 3 katlı, 30 lira. Kızartma ve haşlama maşası, 12 lira. Döküm kek kalıbı, 42 lira. Oyuncak sepeti, 12 lira. 6 parça omlet seti, 16, 18 ve 20 santim boyutunda, 90 lira. Dörtlü baharat seti, 19 lira. Pratik çerezlik, 10 lira. Hasır üçlü dekoratif sepet, 90 lira.
Kare ekmek sepeti, 20 lira. Alışveriş çantası, 5 lira. Döküm granit kek kalıbı, 42 lira. Dörtlü pasta tabak, 20 lira. Yedekli tuvalet kağıtlık seti, 21 lira. Dörtlü bardak seti, 16 lira. Havlu tutucu ikili, 9 lira. Dörtlü meşrubat bardak seti, 16 lira. Kili mini gece lambası, 19 lira. Altılı baharatlık, 35 lira. Banyo düzenleyici raf, 42 lira. Tekli eskitme sarkıt avize, 50 lira. Pasta servisi, 17 lira. Granit tava seti, 18, 22 ve 26 santim boyutlarında, 80 lira. Çay kahve French press, 40 lira. Dörtlü kase takımı, 25 lira. Seramik beyaz kahvaltılık altılı, 25 lira. Takı standı, 25 lira. Çalışma koltuğu, 250 lira.
Paslanmaz çelik gold nihale, 18 lira. İkramlık, 12 lira. Seramik küllük, 5 lira. Pratik sebze meyve dilimleyici, 5 lira. Salata ve meyve sunum kasesi, 10 lira. Örgü bulaşıklık, 15 lira. Köşeli cam demlik, 22 lira. Masa örtüsü, 15 lira. Opak arkası koruyucu, 30 lira. Muffin kalıbı, 20 lira. Salata ve sebze kurutucu, 23 lira. Limonluk, 10 lira. Metal patates soğan kovası, 30 lira. Yumurta sahan, 24 santim, 20 lira. Sepetli oyuncak dolabı, 75 lira fiyatı. Tuvalet kağıtlık, 19 lira. Salata kurutucu, 15 lira. Tencere altlığı, 10 lira. Katlanır kova, 15 lira. 10 cepli dolap içi çanta organizeri, 10 lira. Kapaklı kare şekerlik saklama kavanozu, 20 lira fiyatı. Tüm masası, 220 lira fiyatı. Çift kişilik lila yatak örtüsü, 160 lira. 5 parça desenli tencere seti, toplam 320 lira fiyatı. Granit tencere takımı, 210 lira fiyatı. Niko pırlanta el örgü iplikleri, tanesi 15 lira. Dekoratif ahşap duvar saati, 30 santim boyutunda, 35 lira. Alüminyum döküm kare ızgara tava, 28 santim boyutunda, 80 lira. Dörtlü un ve bakliyat kabı, 28 lira. Dertsiz masa örtüsü, 30 lira. Düzenleyici çok amaçlı organizer, 27 lira. Renkli silikon merdane, tanesi 20 lira. Şafır ekmek kızartma makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 280 lira. Amigurumi iplik seti, 6 tanesi toplam 40 lira. Samsung mikrodalga fırın, 23 litre kapasiteli, ayrıca 3 yıl garantili, 900 lira. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 22 lira. Düzenleyici banyo dolabı, 210 lira. 12 parça bardak seti, toplam 45 lira. Bambu tabaklı 6 kişilik kahve fincan takımı, toplam 79 lira. Yuvarlak tek tepsili davul fırın, 2 yıl garantili, 210 lira. Desenli ve iki tekerlekli pazar arabası, 85 lira. Basmalı pratik el robotu, 60 lira fiyatı. Granit döküm tencere, 2 yıl garantili, 260 lira. Kelepçeli kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 35 lira. Ahşap merdane, 26 lira. Desenli taş saksıda orkide, 50 lira fiyatı.
Düzenleyici ahşap banyo dolabı, 120 lira. 26 parça 6 kişilik kare kahvaltı takımı, toplam 260 lira. Çay saklama kutusu, tanesi 15 lira. Lav demet altılı çay bardağı takımı, toplam 15 lira. Beyaz mermer desenli üçlü zigon sehpa takımı, 160 lira. Dolgulu yer minderi, 49 lira. Korkmaz çay ve kahve makinesi, 3 yıl garantili, 499 lira. Niko pırlanta el örgü iplikleri, tanesi 13 lira. Mermer desenli ahşap katlanabilir papatya yer sofrası, 95 lira. Dekoratif saksıda çiçek diyarı, 30 lira. Dörtlü kilitli saklama kabı seti, toplam 20 lira. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 22 lira. Üçlü beyaz desenli hasır sepet, toplam 45 lira. Altılı kadife havlu seti, toplam 39 lira. 6 parça emaye tencere seti, toplam 140 lira. Paşabahçe 12 parça meşrubat bardak takımı, toplam 34 lira. 12'li muffin kek kalıbı, 18 lira. Kuruyemiş ve baharat bakliyat kovası, 3 litre kapasiteli, 15 lira. 4 parça MDF saatli ve tablolu set, toplam 40 lira. Emsan elektrikli çay makinesi, 2 yıl garantili, 310 lira fiyatı. Mini ütü masası, 35 lira fiyatı. Ahşap saksı, 13 lira. 7 sepetli çok amaçlı oyuncak dolabı, 120 lira fiyatı. Karaca çaydanlık takımı, 145 lira fiyatı. Saksıda üçlü kalançoya çiçeği, toplam 34 lira. Porselen saksıda yapay kokine ağacı, 22 lira. Karaca ahşap üçlü saklama kabı seti, toplam 40 lira.